İkinci Dünya Savaşı devam ediyor ve tüm dünyada ordular çarpışırken ikinci ve gizli bir savaş da yolda bekliyor. Bu savaş düşmanların şifrelerini kırmayı hedefliyor. Çünkü eğer karşı tarafın şifrelerini kırmayı başarırlarsa hem onların şu anda ne yaptıklarını hem de ileride neler yapacaklarını öğrenmiş olacaklar ve bu yöntemle de savaşı kazanacaklar. Bu matematik savaşı bugün kullandığımız bilgisayarlara kadar uzanıyor aslında. Detaylarını bilimin kurnazlığında öğreneceğiz. Bilimin kurnazlığı.
A computer is actually a very simple concept.
Aslında bilgisayar çok basit bir kavram. Sadece sizin verdiğiniz komutlara uygun olarak bilgiler üzerinde oynama yapabilen bir makine.
It's just a machine to manipulate data according to your instructions. But how did we go from this to those sleek, high-powered laptops you see in modern houses?
Peki ama bundan artık birçok evde bulunan dizüstü bilgisayara nasıl geldik? Bilgisayarlarla konuşmayı nasıl öğrendik?
How did we learn to talk to computers, and how did we teach them to talk to each other?
Onlara kendi aralarında konuşmayı nasıl öğrettik?
Bugün kullandığımız bilgisayarların ilk örneği 1900 yılının Ekim ayında Girit adasındaki sünger avcılarının bulduğu Antikitera düzeneğiydi. 1800 yıl önce batmış olduğuna inanılan eski Roma'ya ait bir gemi enkazının içinde bulunan tekerleğin sırrı yıllar sonra anlaşılacaktı. Bilim insanları onun ne işe yaradığını ve nasıl çalıştığını ancak son zamanlarda anlayabildiler. Ama aslında o M.Ö. 150 yılında yapılmış eski Yunan'a ait eski bir mekanik bilgisayardı. Ayın ve güneşin hareketlerini ölçmek, ayla güneş tutulmalarının zamanlarını tespit etmek için tasarlanmıştı. O kadar karmaşık bir yapıya sahipti ki, onun gibi bir makinenin tekrar yapılması için 1400 sene geçmesi gerekti. Daha sonra bir İngiliz matematikçi ve mucit olan Charles Babbage, fark motoru diye şahane bir isim verdiği cihazı 1820'li yılların başında geliştirdi. Matematikçilerin işlemleri daha çabuk ve kolay yapabilmesini sağlayan bu cihaz, sayısal çizelgeleri basmak için kullanılan mekanik bir hesap makinesiydi. Babbage, bu çizelgeleri insanlar yaptığında yüksek oranda hataya rastlandığını görmüştü. Bunun için de çizelgeleri mekanik olarak hesaplayacak şekilde yapmayı seçmişti.
Bu makineyi yapmak için tam 20 yıl çalıştıktan sonra 1842 yılında İngiliz hükümeti bu projeden vazgeçtiğini söyledi. Çünkü artık daha fazla beklemek istemediklerine karar vermişlerdi. Ama Babbage yine vazgeçmedi ve daha farklı, zor bir iş olan analitik makineyi yaratmak için çalışmaya başladı. Her türlü matematik problemini çözebilen mekanik bir bilgisayardı. Birçok detaylı plan hazırlamasına ve değişik prototipler üstünde çalışmasına rağmen Charles Babbage 1871 yılında öldüğünde onun üzerinde çalıştığı makinelerden hiçbiri gerçek olarak yapılamamıştı. Fark motoru adını vermiş olduğu cihaz onun planladığı şekilde 1991 yılında yapıldı ve çalıştı. Birçok kişi tarafından bilgisayarın babası olarak bilinen Babbage'a çok yakışan bir cihaz olmuştu. Babbage'in yaptığı bilgisayarlarının hepsinin en önemli özelliği neydi? Analitik makine delikli kartlarla çalışıyordu. Zımbayla delinmiş olan kağıt parçaları yıllar boyunca bilgisayarların çalışmasına yardım edecekti. Çünkü onlar bilgisayar lisanının başlamasında büyük rol oynayacaklardı. Ancak bu buluş Babbage'in makinelerinden bile daha önce yapılmıştı. Bir Fransız ipek dokumacısı ve mucidin çabalarıyla 1800'lü yıllarda gerçekleşmişti. Joseph Marie Jacquard, ipek üretiminin çok yavaş olmasından şikayet ediyordu. Daha fazla zaman kaybetmeden tasarımlarının karmaşık dokusunu nasıl artırabileceğini düşünüyordu. Şöyle bir çözüm buldu. Bir dizi kartın üzerindeki deliklerin motiflerini okuyabilen ve dokuma tezgahındaki iplikleri kontrol edebilen dokuma makinesiyle bu süreci otomatik hale getirmeye karar verdi. 1812 yılında daha önce hiç hayal edemeyeceği kadar mutluydu ve Fransa'da artık 11.000 adetten fazla Jacquard dokuma tezgahı çalışıyor durumdaydı. İnanması zor ama bu alet oymacılıkta değil, ipek dokumasıyla ilgiliydi. 24.000 adet delikli kart kullanılarak yapılan bu alet eski zamanlardaki bilgisayarlara ait en önemli örnektir. 1833 yılında gerçekleşen bu iki icadı birbiriyle karşılaştıran Lovelace Kontesi Augusto Ada Byron, aynı Jacquard dokuma tezgahının çiçek ve yaprakları dokuyabildiği gibi Babbage'ın analitik makinesinde cebirsel motifleri işleyebildiğini söylemişti. Babbage'ın fikirlerinin değerini anlayan sayılı insanlardan biri olan Byron, analitik makine üzerine bir analiz yazarak bilgisayar programcılığının esaslarını ana hatlarıyla belirtmiş ve analitik makine için delikli kartlar üzerine bir program oluşturmuştu. Bütün bu çabaları da onun ilk bilgisayar programcısı olma unvanını ele geçirmesine sebep olmuştu. Artık biri size gelip de programlama işinin erkeklerin görevi olduğunu söylerse rahatlıkla ona ilk programcının bir kadın olduğunu söyleyebilirsiniz.
Basit ama oldukça etkili bir fikir olan delikli kartlar, daha fazla ve karmaşık hesaplamalar yapabilen makineler yaratmak için ilham vermişti.
The simple but effective idea of punch cards inspired people to make machines that could do bigger and more complicated calculations. The punch card was the method of delivering data to these machines, and the system, in a way, marks the beginning of binary code, alphabet used by all modern computers.
Delikli kart, bu tarz makinalara bilgi aktarmanın bir yöntemiydi ve bütün bilgisayarlarda kullanılan alfabenin, yani ikili kodun da başlangıcı oldu.
It's similar with calculators.
Aynı sistem hesap makineleri için de geçerlidir.
If I tell this machine 7 plus 7, it tells me 14.
Hesap makinesine 7 artı 7 dediğim zaman bana hemen 14 der.
Not because it's literally adding up the numbers, but because the buttons feed the calculator a code that the machine can understand.
Bunu sadece rakamları birbirine eklediği için değil, tuşlara bastığımda hesap makinesinin anlayabildiği kodları gönderdiği için yapar. Günümüzde de bu kodlara ikili kodlar diyoruz.
In the case of our modern day, that's a binary because they think zeros and ones.
İkili diyoruz çünkü onlar numaraları iki haneli olarak görüyorlar, 0 ve 1'ler olarak. İşte bütün bilgisayarlar böyle iletişim kuruyor ve sadece ikili kodları anlıyorlar.
That's how all computers communicate, and it's all they understand.
Çok kolay görünüyor değil mi? Sadece 1 ve 0'dan oluşan bir alfabe. Bu kadar basit bir dil nasıl oluyor da karmaşık hesapları kısacık bir zamanda yapabiliyor? Bunu kim ve nasıl buldu acaba? John Atanasoff bütün gece viski içip araba yarışlarını seyrettikten sonra elektronik olarak çalışan bir makine üretme fikri doğdu. Bu makine klasik 10 rakam yerine sadece 2 rakam kullanacaktı demişti gazetecilere. Tam da viski ve hızlı arabaları seven bir adama uygun bir hareketle John Atanasoff ilk çağdaş bilgisayarla ilgili fikirlerini bir kokteyl peçetesinin arkasına yazmıştı. 1939 yılının sonlarına doğru John Atanasoff, Clifford Berry ile bir araya geldi ve ikisi beraber tam ölçekli bir model yarattı. Bu makinenin adı da Atanasoff Berry Computer veya ABC oldu. Ürünün son hali bir çalışma masası büyüklüğünde ve 320 kilogram ağırlığındaydı. İçinde 300 tane vakum tüpüyle 1,5 kilometre uzunluğunda kablo bulunuyordu. Bu makine her 15 saniyede sadece tek bir işlem yapabiliyordu. ABC o kadar büyüktü ki ne yazık ki hiçbir yere gidemedi ve Iowa Devlet Üniversitesi Fizik Departmanı'nda durmak zorunda kaldı. İkinci Dünya Savaşı'nın patlaması Atanasoff'un patentle ilgili işlemlerini bitirmesine engel olmuştu. Ve bu yüzden de makine üzerine daha fazla çalışma yapamadı. Çok yazık oldu belki ama fizik departmanı yer sıkıntısı yaşadığından bir gün makineden kurtulmak zorunda kaldı. Peki bizler nasıl oluyor da tarihte yaşanan bu mucizeleri görmezden gelebiliyoruz?
And so it came about that the original digital computer got lost somewhere in the corridors of the university, and another machine went incorrectly into the history books for being the first ever digital computer.
Orijinal ilk dijital bilgisayar üniversite koridorlarında kaybolmuştu ve ne yazık ki ilk dijital bilgisayar olarak tarih kitaplarına yanlışlıkla başka bir makine girmişti. Ama bir gerçek var ki, iki makinenin de kullandığı birler ve sıfırlar, yani ikili kodlar, dijital iletişimin yolunu açmış oldu.
Well, one thing's for certain, the binary code of zeros and ones that they both used paved the way for digital communication, a code that's used to translate all information, from music to graphics, from text to moving images.
Müzikten grafiğe, metinden hareketli görüntüye kadar bütün bilgiyi aktarmak için kullanılacak kodlardı onlar.
20. yüzyılda gerçekleşen hesaplama otomasyonuna kadar bütün bilim adamları, denizciler ve mühendisler karışık hesaplarını basılı matematiksel çizelgeler sayesinde yaptı. Bu işlemleri tamamlamak günler sürebiliyordu. Bilgisayarların gelişiyle artık saniyeler içinde yapılabilen bu hesaplar dünyada yeni bir devrimin başlamakta olduğunun göstergesiydi. Ama ne yazık ki ilk dijital bilgisayar olan ve bütün bu görevleri başarıyla yerine getirebilen ABC, İkinci Dünya Savaşı'nın patlamasıyla unutulmuştu. Bilgisayar alanında bir sonraki gelişmeyi öğrenmek için İngiltere'deki Bletchley Park'a, bir zamanlar İngiliz Hükümet Kodu ve Şifre Okulu'nun merkezi olan yere gidelim. Bütün dünyayı kasıp kavuran savaş, generallerin savaş alanına bilgi gönderip onlardan da bilgi almasını gerektirmişti. Bu bilgilerin güvenliği ise büyük önem arz ediyordu. Bilgilere kimsenin ulaşmaması gerekiyordu. Ancak iki taraf da birbirinin kodlarını çözmeye çalışıyordu. Alman ordusunun kodları meşhur Enigma makinesini kullanarak korunuyordu. Alman savaş gemilerinin yağmalanmalarını durdurmak konusunda çaresiz kalan düşünürler, Bletchley Park'a kodların nasıl kırılabileceğini öğrenmek için gönderildi. Ve bu harekette de bilgisayar devrimi başlamış oldu. Bu düşünürlerden biri de matematikçi ve kriptolog olan Alan Turing'ti. Alan Turing bütün dikkatini kod kırma işini otomatikleştirmeye vermişti. Cambridge ve Princeton üniversitelerinde bir öğrenci olarak geliştirdiği birçok fikri alıp, henüz gelişme sürecinde olan bilgisayar alanında uygulayan Alan Turing, Bomb adını verdiği bir makine üretir. Enigma makinesi tarafından kullanılan tüm düzenlemeleri kopyalayabilen Bomb, bu şekilde kodları kendilerinin kırmasını sağlayabiliyordu. Kodları kırmak için sadece içerik değildi onun çalıştığı konu. Turing, zamanının çoğunu kriptolojinin karmaşıklığının derinlerine inmek için harcıyordu. Çünkü kripto analiziyle bilgisayarların taslağını oluşturabileceğini düşünüyordu. Bütün bu çalışmalar da programlanabilen ilk bilgisayar olan Colossus'un yaratılmasına sebep oldu. Turing'in bombunun yanında bir de Tommy Flowers tarafından Lorenz olarak bilinen Alman şifresini çözebilen bir makine geliştirilmişti. Colossus, bombun aksine programlanabiliyordu. Değişik görevleri yapabilmesi için sürekli makinenin içindeki parçaları fiziksel olarak değiştirmek yerine birkaç düğmeye basarak ona istediğinizi yaptırabiliyordunuz. Ancak bütün bu harika gelişmeler bir sır gibi saklandı ve bu işin öncüsü olan kişiler tanınmadı bile. İnsanlar onların kim olduğunu ve neler yaptıklarını hiç bilmediler.
Ancak düşmanların şifrelerini kıran sadece İngilizler değildi. Birçok Amerikalı bilim insanı da Bletchley Park'taydı ve İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle bu konuda İngilizlerin açık ara önüne geçti. 1953 yılında Thomas John Watson Jr., Kore Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler'e Kore'yi daha yakından kontrol edebilmelerini sağlayacak olan savunma sistemi için yardımcı olmak istedi. Ortada tek bir engel vardı. O da IBM'in yönetim kurulu başkanı olan babası Thomas John Watson Senior'ı ikna etmekti. Çünkü babasının kendi işi olan kart işleme sistemlerini bilgisayarın zarar vermeyeceğine inanması gerekiyordu. Çünkü aslında onun aklındaki bilgisayar çok sıra dışı bir şey yapıyor ve delikli kartları kullanmıyordu. Peki sorun neydi o zaman? Çünkü IBM, Herman Hollerith'in bulmuş olduğu delikli kartlar üzerine kurulmuş bir şirketti.
Delikli kartlar ve istatistik makineleri otomatikleştirilmiş bilgisayar döneminin öncüsü olmuştu.
Punch cards and tabulating machines represented a significant step towards automated computation. Hollerith's device could automatically read information punched onto cards.
Hollerith'in bulduğu alet kartlara basılmış olan bilgileri otomatik olarak okuyabiliyordu.
The holes represent a code.
Her delik bir kodu temsil ediyordu. Diğer bir deyişle tek bir delik hiç olmayan delikten daha fazla bilgi içeriyordu.
Or better said, a hole is just as much information as having no hole. It's that binary code of ones and zeros, the digital code of alphabet computers, code that makes computers what they are today.
Bunlar da bilgisayarın alfabesi olan dijital kodlardı. Yani birler ve sıfırlar. Bugünkü bilgisayarı bilgisayar yapan kodlar.
Hollerith'in cihazı o kadar başarılı oldu ki 1950 yılında IBM kart ve makineleri özel sektörle devlet kurumlarında sıkça kullanılır olmuştu. Delikli kart sistemlerini geride bırakma düşüncesi birçok IBM yöneticisini dehşete düşürmüştü. Bu durumda milyonlarca dolarlık iş kolunun yarattığı sanal tekel sona erebilirdi. Watson Jr. 1953 yılında 701 adı verilen savunma sistemini geliştirdi ama sadece 19 adet üretim yapabildiler. Neyse ki onun şansına delikli kartların aslında çok da etkili olmadığı ortaya çıktı. Hollerith'in delikli kartlı bilgisayarını kullanan kişiler, çoğunlukla da üniversitelerde okuyan bilim ve mühendislik öğrencileri, programlama ile ilgili ödevlerini kartlarla veriyorlardı. Her kartta bir satır program yazılı oluyordu. Ondan sonra notlarını almadan önce programın işlenmesini, derlenmesini ve çalıştırılmasını bekliyorlardı. IBM 1950 yılında delikli kart işini bıraktı ama bugünkü şekliyle bildiğimiz ilk bilgisayarlar Pennsylvania Üniversitesi'nde geliştirilmeye başlanmıştı. Bugün de bildiğimiz elektronik nümerik entegratör ve bilgisayar, yani ENIAC. Ancak basın kurumları ismin çok karmaşık olduğunu düşündü ve ona kısaca Koca Beyin ismini taktı. Gerçekten de çok büyüktü.
Weighed over 27,000 kilograms and had more than 18,000 vacuum tubes.
27.000 kilogram ağırlığındaydı ve içinde tam 18.000 tane vakum tüpü bulunuyordu.
A huge machine, and yet it had no storage, no memory space.
Çok büyüktü ama içinde hiç depolama alanı veya bellek alanı yoktu.
What changed all that was the invention
Değişen tek şey anahtarlar olmuştu.
18.000 adet vakum tüpü anahtarların kökeniydi aslında. Bir bilgisayarın çalışmasının en temel ögesiydi. Bilgisayarlar açık, kapalı veya 1-0 olarak düşünülebiliyorlar ve sadece bu şekilde onlara bilgi yükleyebiliyorsunuz. Eğer iki düğmesi kapalı ve üçüncüsü açıksa, iki kapalı düğmeyi eklemesi gerekir demektir. Programlamanın en basit tanımı bu şekilde yapılabilir. Bilgisayara bütün anahtarlarla ne yapması gerektiğini söylemeniz gerekir. Bilgisayarın çalışabilmesi için hızlıca yanıp sönen birçok düğmesinin bulunması gerekmektedir. Aynı eski ampullerde olduğu gibi bu küçük ampuller de çok çabuk yanabildikleri için 20.000 adet ampulün her ay değişmesi gerekiyordu. Yine de ENIAC gibi dijital elektronik bilgisayarlar birçok analog bilgisayarın sonunu getirdi. 1955 yılında son defa kapandıkları zaman 1945 öncesinde tüm insanoğlunun yaptığından daha fazla aritmetik hesaplaması yaptıkları tahmin ediliyor.
From 1955, transistors replaced vacuum tubes in computer designs, leading to the second generation of computers.
1955 yılından bu yana bilgisayar tasarımında vakum tüplerin yerini transistörler alarak ikinci nesil bilgisayar dönemi başlamış oldu. Transistörler sayesinde saniyede gerçekleşen bir sıfır değişimi artık milyonlar hatta milyarlara kadar çıkabiliyor.
Transistors could switch from the condition 1 to 0 in millions or even billions of a second, so computers got a lot faster and cheaper.
Bilgisayarlar çok hızlandığı gibi artık fiyatları da düştü.
But it would be a while until they also got smaller, and that is an important phase in the history of computing.
Ancak küçülmeleri için hala biraz zaman gerekiyordu. Bu gelişme de bilgisayarın tarihçesi için oldukça önemli bir dönemdir.
The transition from huge machines to that little thing that sits on your desk, the PC.
Kocaman bilgisayarlardan masanızın üstünde duran bilgisayarlara dönüştü.